Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından denklem kurma ve denklem çözme sorusu çözeceğiz. Soruyu okuyorum. Biri diğerinden 6 fazla olan iki sayıdan diyor. Şurada bir duruyorum. İki sayı varmış. Biri birinden 6 sayı büyükmüş. O zaman ben şuna büyük diyeyim. Buna küçük diyeyim. Küçük sayıya m dersem büyük sayı m artı 6 olur. Küçüğünün 4 katı, küçük sayının 4 katı. Büyük sayının 3 katından, büyük sayı m artı 6 idi. Büyük sayının 3 katından 5 fazlaymış. Büyük olan kaçtır diyor. Hemen sağda bir dağılma işlemi yapıyorum. 3'ü dağıtıyorum içeriye. 3m artı 18 artı 5. 3m'i sola attım eksi olarak. Solda m kaldı. 18'de de 5'i topladım. Kaç yaptı orası? 23 yaptı. Büyük olan sayı. Şıklarda bakın hemen 23 var ama 23'ü işaretlersen artı 1 net gider. Büyük sayım benim m artı 6. M yerine 23 yazarsam 23 artı 6'dan 29 cevabını bulurum. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.